Merhaba Spotlight, ben Onur Seyit Yaran. Bugün Aşkın Yüzü filminin galasındayız ve çok keyifli bir sohbet edeceğiz. İş dışında genelde ben antrenman yapıyor oluyorum, spor yapıyorum. Haftanın beş altı günü spor yapıyorum. Ee, onun dışında dil eğitimi alıyorum, İspanyolca öğreniyorum. Ve kitap okuyup film izlemeyi seviyorum. Yani çok fazla sosyalleşmiyorum. Genelde evdeyim. İş dışında rutinlerimde evde kendime vakit ayırmak ve arkadaşlarımla olmak diyebilirim.
Buna değinmek istiyordum İspanyolcaya.
Evet.
Ee, seviyeniz şu anda nedir?
Şu an nasıl söyleyeyim biliyor musun?
Yani
Konuşmada B'yim, B birim. Ee, ama gramer bilgisinde C derim kendime. Daha iyi biliyorum ama konuşmada daha kötüyüm gibi hissediyorum.
şey de çok farklı, İspanyol, İspanyolcası ve Güney Amerika İspanyolcu çok farklı.
Evet.
Hangisi, hangisini daha çok?
Evet, evet, evet. Latince gibi. Ben direkt İspanyol İspanyolcası öğreniyorum, evet.
İspanyol, İspanyolca.
Wow. <laughs> Hazırlanmış güzel bir soru. E, ta- tabii Özgür gibi bana e, beni iyi hissettiren, bana farklı duygular hissettiren kişiyi daha bir farklı tanırdım diye düşünüyorum. Duygularıma ilk dokunanı tanırdım diyebilirim. Ya aslında film çok romantik komedi filmi gibi gözükse de, gençlik işi gibi gözükse de ben içinde çok farklı anlamlar bulunabileceğini düşünüyorum. Örneğin arkadaşlığa dair, aile bağlarına dair ya da gençlerin yolda kendini bulmaya, kendini keşfetmeye dair farklı dönemler yansıtan bir film olduğunu düşünüyorum. O yüzden içinde birden fazla konu bulabileceğimiz bir film gibi geliyor bana. Koku bende çok enteresandır. Yani çok iyi koku alıyorum. Çok iyi koku hafızam var. Ee, çok saçma şekilde bazı kokuların bende bazı anıları var. Bazı anıların da bazı kokuları var. O yüzden öncelikle koku, koku çok aklımda kalıyor ve tabii insanla yaşadığım anılar ve yaşanmışlıklar onunla ilgili kafamda kalanlar. Ne olmuştu? Şöyle bir şey olmuştu. Ben normalde şeyden çok hoşlanmam. Yani role girmek, çıkamamak, üzerine çok düşünüp delirmek falan. O tarz bir şeyden çok muzdarip olmadım ama e, şimdi yüz körü bir çocuk olduğu için bunu çok fazla karşı tarafın gözüne bakmadan oynamam gerekiyormuş gibi yorumladım ve uzun süre gözde kilitli kalamayacağım için gövdede, aksesuarlarda, bakışları dağıtarak falan hazırlanmaya başladım. O biraz bende şey oldu yani film çekimleri bittikten sonra bir ilk bir hafta falan konuşurken insanların suratına bakmadığım için yani bazen ağzına bazen gövdesine falan bakınca bir karşı tarafta şey oldu hani suratıma niye bak, gözüme niye bakmıyorsun? Ağzımda bir şey mi var, üstüme bir şey mi döküldü falan gibi milleti tribe soktum. Zorluğu oydu yani. Bir hafta boyunca çok göz temasında bulunamadım ama tabii geçti o çok şükür.
Özel hayatımda öyle anlar olmadı ama tabii çocukken, ilkokul, ortaokul zamanlarında fark edilmediğimi hissettiğim, görünmez olduğumu hissettiğim anlar vardı. Yani çocuklukta insanın var olmaya çalıştığı dönemlerde çok fazla görünmez olduğumu hissettiğim an oldu. Kötüydü tabii, iyi, iyi, bir, iyi bir his değildi benim için bu. Çünkü var olmak isterken, kabul görmek isterken, ben de buradayım demek isterken birilerinin ilgisini, algısını çekmemek üzücüydü. Ve bu alana yönelik çalışmalar yapıyordum. Kendimi geliştirmeye, fark edilmeye, sohbetimle veya görüntümle bir şekilde var olmaya dair çalışmalar yapıyordum ben de küçüklüğümde. Yani dünyanın en üzücü hislerinden biridir herhalde fark edilmemek. İlk dizimde Kalk Gidelim diye bir dizide oynarken Ufuk Özkan diye çok sevdiğim bir oyuncu vardır. Geniş aileden bilirsiniz, Cevahir. Ufuk abiyle ilk sahneme çıktığımda arka planda hani sahneye girmek için be- beraber bekliyorduk ve orada bir, bir tık şey olmuştum yani. Şu an bu adamlarla bu işi yapabiliyorsam galiba oluyorum, olacağım. Bunlarla beraber şu an para kazanıp aynı sektörde, aynı iş alanındaysam galiba do- bir şeyleri doğru yapıyorum falan dediğim bir andı. Çünkü hani çok saygı duyduğum, beğendiğim bir oyuncuyla birazdan aynı işi yapmak üzere sahneye girecektik. Benim için çok özeldi tabii yani yirmili yaşların başında bir çocuk olarak zaten farklıydı. Özgür bana bir şey söylemedi, yolun açık olsun dedi. <laughs> İşti, güzeldi. dört beş haftalık bir süreçti. Tabii ki oynarken çok keyif alıyorum. Bağ kuruyorum ama öyle ayrılamıyorum. Özgür'e, biricik Özgür'üm, çok kırgınsın biliyorum falan. Ben birçok Özgür gibi çocuk olduğunu biliyorum. Ailesi tarafından fanusta yetiştirilen, fark edilmeyen ya da kısıtlanan. Onlar adına düşünüp, onlar adına empati yaptım. Özgür sadece bunlardan birinin yansımasıydı. Çocuğun bir yerde şeyi oluyor, o insanların onun yüz körü olduğunu bilmediğini sanıyor. Ama bir yerde öğreniyor ki babası arka planda her şeyi aslında organize etmiş. Çocuğuna sahte yalan bir dünya kurmuş. Zaten herkes çocuğun eksiğini, kusurunu biliyormuş. Çocuğun onunla yüzleştiği an kötü hissettirdi. Çünkü sevdiğin insanlar arkandan bir şeyler yapıyor ve sen hiçbir şeyden habersiz yaşamaya devam ediyorsun. Halbuki yaşadığın onca şey onlar tarafından planlanmış ve organize edilmiş. Bu büyük bir hayal kırıklığıydı çocuk için. Ben de bunu okurken aynı şekilde empati yapıp kendi adıma kötü hissettiğim oldu, evet. Buydu. Bugün çok tatlı bir röportaj gerçekleştirdik. Aşkın Yüzü filmimiz sinemalarda, hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.